Bravo!
Elinde neyi öptün?
Abimin baş harfi. Şu anda burada bir yerdedir herhalde.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin.
İzlediğine inanıyoruz hepimiz.
Evet.
Hepimizin
Çok teşekkür ederim bu arada. Herkese de çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Vay be.
Bak, işte gerçek yakışıklı. Bak ne, neden? Sarpapak'la Murat Boz birleştirilmiş gibi böyle yani. <laughs> Vallahi bir şey var adamda yani.
Evet, Sarpapak'lık var.
Şeref duydum.
Sarpapak da var yani onda yani.
Şeref duydum vallahi. Bence biraz da Beyazıt Öztürk'ten de vardır Beyaz Bey.
Yok, o zaten o zaten var zaten, onu ben söylemiyorum.
O zaten olmazsa olmaz.
Olmaz. Harikasın. Neydi isim, tanıyalım seni.
Ee, ben İsmail Yılmaz, yirmi yedi yaşındayım. İzmir Karşıyaka'dan geliyorum.
Güzel.
otuz beş buçuk.
Vay be.
İzmir Karşıyaka'dan geliyorum.
E, burada bayağı İzmirli var galiba.
Ege Üniversitesi- Evet.
İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bize biraz kendinden bahseder misin? Ne yapıyorsun?
Ben sahne alıyorum şu anda. Ee, bir rock pop grubum var. yirmi yedi yaşındayım. Ee, Ege Üniversitesi Konservatuvar Dans Bölümü okudum aslında. Halk dansları bölümünde. Aslında dans da ediyorum. Ama şu an istemezseniz çok sevinirim.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
<laughs> Zeybek mi oynuyor?
Yani oralardan, o yörelerden bir şey göster bize ya.
Harbi mi ya?
Vallahi ya.
Ama şimdi konuyu açtın, ağzımıza bir parmak bal
Evet ya.
Ba- olmaz yani.
sürdün.
Hani.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında kötü bir öğrenciyim. Dans bölümünde de kötü bir öğrenciydim. O yüzden bitiremedim.
Ya Ege'den böyle küçük böyle.
Ya tamam, Silifke kız oyna. Ne var yani? Bir şey yok.
Ben oynayayım onun yerine.
Ya işte budur ya.
Helal, helal.
Ya işte bu kadar.
Yakından. Aa, elleri nasıl titriyor? Allah nasıl titriyor. Yakından daha da yakışıklı.
Yakından, evet.
E, evet, evet, çok daha yakışıklı.
ben de gördüm.
Hmm, ne güzel olur değil mi beraber çalışsak?
Muhteşem olur.
Bana dans öğretsen mesela.
Aa, hemen başladı.
Tabii, evet, ben sana şarkılarda yardımcı olsam, sen de bana dans...
Ebru, yakından ben de yakışıklı mıyım?
Sen dünya yakışıklısın.
Aynen.
Sen var ya, sen bir tanesin, canımsın sen benim.
Sen gel gel.
Ama sen de canımsın benim, gel. Oo. Bir şey söyleyeceğim. Rol çalmaya çalışma.
Yok. Ben mikrofonu getirdim sadece.
Sana sarılayım mı ben de?
Sen de yakışıklısın, ben de yakışıklıyım. Öyle sakın yakışıklı değiliz gibi düşünme.
Yakından da mı?
Yakından da yakışıklıyız. Biz yakından da uzaktan da yakışıklıyız.
Of! Yemin ediyorum dünden beri aklımda bir soru. Yakından yakışıklı mıyım, yakından nasılım?
Çok Allah'tan yakınında ben oturuyorum da.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya ne olur beni seç.
Beni seç.
Niye biliyor musun? Şu Ege yöresi, şu Efe yapmak istiyorum. Bana öğret ya.
Vallahi çok.
Vallahi söz, beni seçersen sen de burada.
Zeybek oynayacağız.
Evet.
Vallahi aslında güzel bir söz bence. Büyük bir alkış gelebilir bence Murat Bey.
Beyaz düşünüyor şu anda.
Mantıksız onları seçmen. Bak ben sana mantığını şöyle kurayım. Şimdi bak Ebru'yu seçeceksin. Yarın öbür gün çalışmaya başladığın zaman gidiyor gönlümün efendisini bir patlatacak yanında. Senin bütün özgüven yerlerde.
Ne alakası var ya?
Şimdi Murat'la Murat'la çalışacaksın. Adamın boya posa yakışıklılığa sese bak. Yine özgüven yerde.
Ya adam benden uzun.
Dinle bir Murat öyle. O öyle. Bu zaten muamma. Ne olduğunu biz de çözemedik yani daha. Bir şey var da kapalı kutu bilmiyoruz yani.
Çok iyi.
Abi.
Çok iyi.
Adam Türkiye'nin en iyi bestecisi. En iyi
Doğru.
Kesinlikle.
şarkıcılarından bir tanesi.
Doğru o da var ama yine de bir muamma yani. Ben çözemedim.
Oradan
Yine de bir ısınamadım ben buna.
Bir ısınamadım.
oradan bir gol yiyebiliriz yani.
Ama beni seçersen düşünsene. Yani hiçbir şey bilmeden buralardayım.
Estağfurullah.
Özgüveni nasıl tavan yapar benim yanımda? Hisset bunu yani.
Evet. Vallahi hissediyorum.
Hani de ki bu bile olmuşsa ben ne olurum kim bilir de ya.
Manipülasyon. Manipülasyon yapıyor. Hiç girmiyor toplara. Topları seyirci alkışlar, alkışlasınlar. Okey, hiçbir sorun yok ama manipülasyon hiç bunlara gelme yani.
Doğru da güzel güzel bir tezle geldi Beyazıt
Ya ben bu
Şimdi şöyle,
abi.
yarışmacıyı alırım ama kendimi de
şöyle söyleyeyim.
Söyle Ebru.
bitiririm söyleyeyim size yani.
Beyaz'ın takımı gayet kuvvetli.
Evet.
Ya bırakın.
Oğuzhan'ınki uçtu gidiyor. Açık arada şu anda.
Evet, benim.
Doğru mu?
Hayır, yalan.
Evet, evet doğru.
Ya senin takım uçtu, arş-ı
Senin takım valla. Bak, doğruya doğru.
Evet ben de izledim. Vallahi sizin takımınız çok gidiyor Oğuzhan Bey.
alaya gidiyor.
Bak ne güzel söyledi değil mi?
Tabii.
Haklı Oğuzhan takımda ve çok güçlü dedi.
Çok güçlü.
Yakın, bir şey söyleyeceğim. Yakını...
İkinizin takımı da çok güçlü.
Bir şey söyleyeceğim.
Murat, Ebru ve Oğuzhan oy birliğiyle elenmiştir.
Yak...
Alınlarına çarpı işareti lütfen.
Abi bir şey söyleyeceğim. O yakından da gerçekten akıllı bu arada. Çünkü programı da izliyor belli ki. Ne yapacağını biliyorsun sen.
Bence de.
Evet.
Bence de.
Bu arada çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim Murat. Bu arada sen de hadi benim senin sana olan sevgimden böyle bir kontenjandan şey yapma ama senin takımın da çok kuvvetli. Şu anda benim takımım biraz şey.
Evet, biraz birbirinize düşer misiniz? Biz bunu da görmek istiyoruz.
Ebru sen beni bir ezdin mi şu an?
Ama biz onunla düşemiyoruz birbirimize.
Ama yani ikinizden birini seçecek. Yine bir hırgür çıkmalı bence ya biraz. Bir küçük kaos.
Çok ters köşe bir şey çıkabilir bunun altından.
Yok hayır, ikisinden birini seçeceğim diye bir şey yok. Öyle bir şey karar vermedim ben şu anda.
Abi biz...
Oo!
Aa.
Ben, ben
Hayır hayır çünkü hiç kimseye haksızlık olmasın diye Ebru Hanım.
Oo!
Yoksa asla siz çok saygı duyuyorum hepinize birer birer.
kalbimden geçeni söyleyeyim mi? Bence Beyazıt abiyi seçecek.
İsmail kimle geldiğini öğrenebilir miyiz?
Ben annemle geldim. Annem,
Bir görebilir miyiz anneni de?
Aa evet.
vallahi çok sevinirim aslında. Allah'ım güzelliğe bak.
Aman anneciğim hoş geldiniz.
Maşallah.
Oo.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler çok iyiyiz. Ee, vallahi dört jüride döndü. Hisleriniz nedir?
Şu anda ağlamak istiyorum.
Hayır.
Çünkü neden?
Ay canım benim.
Ee, çok istiyordu. Bir tanesini falan döndüreyim inşallah diyordu. Ama dördünüz birden döndünüz. Çok teşekkür ediyorum. Oğluma güveniyordum zaten.
Ah canım benim.
Yolun açık olsun anneciğim.
Aşkım seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Annenizin adı nedir?
Nezahat.
Nezahat Hanım.
Efendim.
Ee, ben oğlunuza talibim. İstemeye geleceğiz, mümkün mü?
Başlık parası ne kadar olacak?
<laughs>
Oo, evet.
Harika.
Çok güzel. Çok güzel. Ellerinizden öpüyoruz.
Nezahat abla sizin kafanızdaki fiyat tam nedir? Ben ona göre belki bir şey çıkartabilirim yani.
Çok iyi.
Çok zor, çok zor. Ödeyemezsiniz ki.
Doğru doğru. Ne güzel.
Ödeyemezsiniz.
Allah eksik etmesin. Allah ayırmasın sizi.
Çünkü Beyazıt Bey biz üç kişiydik. Kaldık iki kişiye.
Evet.
Ah canım benim.
Abisi rahmetli çok istiyordu onu burada. Onun için başarımız bugün içinmiş. Seni seviyorum anneciğim.
Abisi şarkıcılık yapıyor muydu?
Yok, öğretmendi kendisi. Ama o da sanatla uğraşıyordu, edebiyatçıydı. Çok güzel şiirleri var. İsmail şu anda üç tane falan şarkı yaptı. Abilerinin, abisinin yazdığı sözlerle.
Ah ne kadar güzel.
Evet, kliplerini çekti hatta kendi imkanlarıyla. Rabbim,
Ah.
Rabbim. <laughs>
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz Nezahat ablaya. Sağ olsun, var olsun.
Ya abim yanımda olacağını biliyorum dedi. Tavaya bakacağım demişti, baktı.
Ay canım ya.
İsmail, evet durumumuz bu. Hepimiz gerçekten çok istiyoruz.
Çok.
Yani ben de aslında hepinizi çok istiyorum. Hepinizle birer birer tek tek çalışmak istiyorum gerçekten. Ee, muhteşemsiniz. Hepiniz kendi alanlarınızda muhteşemsiniz. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın konuşamıyorum, özür dilerim. Aslında e, hiç strateji e, yapmak böyle huyum değildir. Herkes çok iyi burada. Herkesin takımı çok iyi. Çok iyi oldukları için buraya gelebiliyorlar. Ve ben özellikle e, ben babacan tavra çok inanırım. O yüzden ben Beyazıt Öztürk demek istiyorum.
Bildim.
Gördün değil mi? Bravo. Babacan tavırdan. Kaybettim.
Ben...
Abi hakikaten şey.
Tamam. Ben sizleri de öpmek isterim tabii ki de.
Ya gele ya gele ya.
Lütfen.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ama şöyle... E, zeybek oynayacaktık.
Ya hani ya oynayacaktık işte.
Tık!
Oynayacaktık. Ya senle her türlü biz oynuyoruz gel.
İşte jüriyi tanı tanı. Kimler var kimler tanımıyor.
Yavrum ben seninle horon bile teperim gel.